Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosuyla beraber karşınızdayım. Kanalımızda genelde Standoff iki ve Minecraft tarzı videolar olacaktır. Bugün de GoodReaper yani Yiğit Eren arkadaşımla beraber V S atıyoruz. Yani benim için tabii ki çok kolay. Yani Yiğit gibilerle oynamak pek tarzım değil ama onu kırmadım ve V S'yi kabul ettim. Headshot'ı atıyorum ona burada. Bu arada kanalımda hangi videoları görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizin görüşleriniz benim için çok önemli. Bakalım yeni bir yola çıktık ve bu kanalda bu serüvende bakalım yanımıza kimler olacak. Ve Yiğit Eren'i iyi vurdum burada da. Her şeyden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Ve eğer başka çekmemi istediğiniz bir videolar varsa yorumlarda belirtin tekrardan dediğim gibi. Burada Yiğit Eren bana iyi bir vuruş yaptı. Cidden tebrik edilecek bir vuruştu. Ya şu silaha bakar mısınız? Bu silahla bu oyun mu oynanır ya? Çok kötü bir silah. Ama benim için silah fark etmez. Burada da headshot'ı atıyorum Yiğit'e. Ya ben mi iyiyim yoksa Yiğit mi çok kötü? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. <laughs> Yani çok kolay bir maç oldu benim için. Bu da çok garip bir silah. Yani Yiğit Eren bana iyi bir vuruş yaptı. Arada öyle tutuyor, arada bir iyi vuruşları derken bir tane daha yaptı. Ve burada imkansız bir vuruş geliyor. A V M vuruşu. Evet, izliyoruz. İlk de ıskalıyorum ama ikinci de affetmiyorum. Yiğit Eren dediğim gibi benim için kolay bir oyuncu. M on altı ile mükemmel bir vuruş yapıyorum Yiğit'e. Bir sayı daha alıyorum. altı dört oluyor skor. Burada Yiğit Eren beni kumpasa getiriyor. Ve burada mükemmel bir vuruş daha yapıyorum. Her zamanki gibi. Çok iyiyim arkadaşlar. Yiğit Eren burada yine iyi bir vuruş yaptı. Tabii şansa, o çok da iyi bir oyuncu değil ama dümenden yapıyor işte bir şeyler. Ve son vuruşu yaparak maçı kazanıyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha da ne videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.